Yapı kapışması videosuna hoş geldiniz. Ve Ece zengin çıktı, bana fakir çıktı. Zengin fakir evleri.
Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapı kapışması yapıyoruz.
Bunu ver bir. Hmm.
Arkadaşlar
Ece okul mu yapsak?
hı?
Okul mu yapsak?
Ev yapalım, ondan sonra okul.
Tamam ya. Spider verme, spider verme. O ikinci bölüm, ikinci bölüm. Şöyle arkadaşlar. Fakir mi çıksın?
Arkadaşlar yeni arkadaşlar zengin çıktı bana.
Daş. Hileyle.
Aa,
Hileyle. Hile yaptı Ece.
ben zengin çıkmak istemiyorum aslında. Fakir çıksın. Arkadaşlar fakir neden çıktı? Neden? Sen
Fener kullanmayacağım. Meşale kullanacağım. Bir tane beyaz ya da bu pezevenk her şeyi kullanabiliyor. Niye kullanabiliyorsun her şeyi ya?
bilmiyorum ki.
Zengini sen niye seçtin ya? Ben seçecektim zengini ya.
Neyi?
Zengini.
Ben de fakiri tekrar yapalım mı?
Hayır.
Ben fakiri istiyorum abla.
Çünkü bu aklımda kurdu yapıyor. Şu orta alanı yaparken. Fakir alsam şunu şunu yapsın. Hı, tamam dedi. Kurdu aklından o. Değil mi? Ben orada sadece orayı...
Aklımda bir reklam vardı.
He?
Onu aklıma bir reklam yer, geldi. Telefonlara gelen. Baktım onu yapacaktım.
Böyle arkadaşlar. Hemen.
Eymen abi ben şey alabiliyor muyum? Eymen abi ya. Değişelim mi? Sen zengin ol, ben de fakir.
Hayır ya. Ya ben daha alanları yapacaktım. Vakit yoktu ki. Biz direkt niye başladık? Ben alan yapacaktım. Yani sınır ayarlayacaktım. O sınırı geçen kaybetmiş sayılacak.
Arkadaşlar evimin alt kısmını yapıyorum.
Şöyle. Evin alt kısmını toprak mı yapıyorsun?
Toprak kırıyorum toprakları.
Ben hiç kırmayacağım. Direkt koyacağım geçeceğim.
Üstünü koyacaktım da çok kötü oluyor.
Yok, gayet de güzel oluyor.
Zengin. Zengin çıktı ve ben güzel yapmalıyım.
Yani bana hava mı atmaya çalışıyorsun?
Hayır.
Görürsün bak.
Ne bak. Zaten fakir istiyorum. Tamam. Arkadaşlar tabii ki de al, altın evin altına beyaz kulvar yapacağız.
Evet Ece, bana taktik ver biraz.
Hayır. Sen kullanamayacaksın sanırım.
Yok, kullanabiliyorum ki.
Altın.
Kullanabiliyorum hepsini.
Hayır.
Kullanabiliyorum. Şike C C, şike C C.
Kullanamıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz, şike yapıyor. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz yorumlarda. Şimdi neredeydi o? Ah bu.
Tamam. Arkadaşlar. Ya ben bir şey alayım. Kürek lazım.
Böyle geceleri parlaması için bunu koydum.
Ev. Arkadaşlar ben deniz ışığı kullanacağım. Arkadaşlar biraz benim gibi olacak.
Çünkü gece full fakir odaklanmıştı o sıra. Anlamadım ki, ben de sana hep zengin denk gelip duruyor.
Arkadaşlar en altı evim çok büyük olacak galiba. Kendim bilmiyorum ama galiba. Arkadaşlar sol ve zemin
Böyle.
havuz yapacağım. Eymen abi sen yapacaksan yap. Deniz de yapabilirim.
Yok Ece. Sen Hint okyanusunu yap.
Okyanus da yapabilirim. Okyanus yapamam. Deniz yaparım. Yüzme denizi o da. Çekil kuzu.
Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar susuyorum.
Hemen arkadaşlar.
Bana bir taktik verin.
Onlar ne diyor? Ne var ya ki? Vereyim mi ya?
Su mu içiyorum?
Hı hı.
Neden?
Bu başka bir şeymiş. Sarı kola içiyorum, sarı kola.
Arkadaşlar yanıma su almalıyız.
Arkadaş.
Yanımda. Ve orucum şimdilik. O gün hemen oruç tutuyorum. Sahura kalktım. Bu akşam da sahura kalkacağım. Yemeğimi yiyeceğim, yatacağım. Oyunumda yani Minecraft'ta evimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle birazcık daha blok koyalım.
E ben abi sen de ben, ben senin evine görüyorum şu anda deniz yapıyorum. Havuz yapıyor. Değil mi?
E
Başka ev yapıyor.
başka bir şey yapıyor mu?
Tarla.
Hayır. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık daha koyalım.
Kaç dakika? Oo, daha var mı gün?
Benim video daha sekiz dakika olmuş.
Neydi? Aa, benim sekize on yedi geçiyor. yedi dakika. Arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Yarın ben belki video çekemeyeceğim.
Ben çekeceğim za.
Ben sabah çekemeyeceğim.
Ben çekebilirim.
Çünkü sizin tatiliniz var.
Ağlama, hadi oyna. Şöyle arkadaşlar.
Biz var arkadaşlar. dokuz dakika.
Arkadaşlar hafif Ramazan bayramı da geliyor. Kurban bayramı da yaklaşıyor. Anne ne?
Hı.
Kurban bayramı yaklaşıyor değil mi?
Vardı.
Ay yaklaşıyor değil mi?
Evet, önümüzde şey var, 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 Ramazan.
İki ay mı var?
Yok canım, bu ayın üzerinde Ramazan bayramı.
Kurban bayramından sonra mı Ramazan bayramı?
İki, iki ay sonra da o.
İki ay sonra Ramazan ay Kurban bayramı mı?
Hı hı.
Şu anda ben
Ben ne yapıyorum Eymen abi?
şu anda evini yapıyorsun.
Nereden biliyorsun?
Tahmin ettim.
Nereye gitti bu ışığı söndürdü de ya?
Ne yapıyorum ben?
Kapıyı açtı ya.
Mutlu makarna. Aa.
Aman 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 aman.
Teli.
Sen şu kapıyı, kapıyı yakıyorum, kapıyı açıp koyup gidiyorum.
Ne yaptın?
Ne?
Ben gıdı lagı
Sen kapıyı niye açıp koyup gidiyorsun?
Olabilir.
lagı lagı lagı
Ya yürü git Ece. Vallahi senden bir daha video çekmeyeceğim ya.
lagı.
Allah Allah.
Bir yere mi gideceksin ya?
Hep kendim çekeceğim.
Hı?
Bir yere mi gideceksin ya?
Yarın cuma yani ne?
Ne ya Allah Allah.
Adam namaza gidemez mi?
Güve olmuş güve.
Ne güvesi?
Ne bak?
Güve neresi var dedi?
Böyle.
Arpa buğday var kandan.
Ne?
Arpa buğday var kandan onunla.
İşte vallahi var, gü, güve var ona bak. Yeni değildir ya bunu ben epeydir şey mi?
Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle koysam mı senden de koyacağım. O zaman
İyi bak, eğlenirler bak.
Ne?
Gerçekten güvenilmiş de şey, eğlenirler iyi bak.
kaç burası?
Şeye bile bak oğlanım da.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ya başkasının ya atıveren makineye.
Oradan iyi bir şey olmuş.
Bir, iki, üç.
Şu an sen evini yapıyorsun.
Ya.
Ya amına koyayım. O onu açıyor da değil mi?
Arkadaşlar.
Ağzını kapat. Yok vallahi billahi kapatmıyor. Ağzını içinden çıktım. Kesiyor. Ya vallahi ben Kafamı parçaladı. İki çuvalını bitirdi.
Bu kadar yeter. Seni at. Şimdi başkasını al. Sen.
Sen şu an hayvan sanıyorsun. Değil mi?
Ya sen nereden çıktın? Sen gel git.
Ben kedimi
Gece sabaha kalkmasın bak. Ha ben okula gitmişim o kadar hadi.
kalkarım ben.
Anlaşıldı Duncan, sağ ol.
Ya bunu kim yaptı?
Evet.
Bunu kim yaptı?
Niye bu tarafa doğru yükseliyor?
Ama benim yerime kim şey yaptı? Ben kum koymadım.
Birinci vites tamam. Motor freni kullanacağız, öyle değil mi? Evet. Frenle işi halledeceğiz. Evet. Yani ilk viteste yavaşça gideceğiz. Motor freni o kadar iyi ki direkt duruyoruz. Oldukça iyi. Hem de buzda. Bu harika. O eğimi açtığınız için tebrikler. Biraz dar ve zorlu bir yerdi sonuçta.
Yarın devam etsek olur mu?
Valla ben devam edeceğim, umurumda değil. Ben yarın okula gitmeyeceğim.
Turba bataklığı var. Hadi oraya doğru yola koyulalım. Hadi bakalım. Bu şey... Tertemiz arabamızı çamura buluyorsun.
Ben evden daha çok şehir gibi bir şey yaptım yanlışlıkla.
Dostum, her tarafımız çamur oldu. Tamam Mike, neredeyse başardık. Dostum. Ön tekerler biraz batmış galiba.
Saatin kaç?
Hayır.
Sekiz.
Sıkıştık mı? Şey, sanırım
Senin?
Sen beni bekle, yarın ben okuldan gelince yaparım.
Niye ya, ben seni bekliyorum?
Güzel batmışsın Mike.
Allah Allah.
Savaşı kazan. Aksarına kadar
Ben zaten sunuculara girmem ki.
Evet, burası yumuşak zemin. Biraz daha yukarıda kalsaydı
Oynarsam bugün oynarım bir sahura kadar.
bir vincimiz Evet, yani doğal bir yol. Hadi deneyelim. Deneyelim bakalım. Evet, evet, evet. Tamam. Kendinizi kurtarmanın geleneksel yolu bir kara çapası kullanmaktır. Hızlı bir şekilde çıkmalısın.
Görüşürüz.
Tamam dostum. Tamam. Gerçekten hayat kurtaran bir ekipman. Çapayı yerine koyduktan sonra yeni vincimizi ilk defa deniyoruz. Tamam dostum, yavaşça sar.
K K K Active Grayum N E V B.
Yavaşça.
Skakelden Zenden B C S Yaparmısın.
İşte hepimizin beklediği an geldi. İşte.
seksen iki il seksen iki yemek akımına ben de katılıyorum
Tamam, güzel. Bu taraf bende. Tamam, şimdi.
Şöyle
İşte
arkadaşlar ve
arkadaşlar.
böyle.
bugün ilk yemağımız sıfır bir Adana'ya ait olan mumbarı yapıyorum.
Harika. Ha, işe yarıyor. İşe yarıyor. Evet, işte bu.
sıfır bir Adana'dan başlayıp seksen iki Melehistan'a kadar devam edecek bu akım.
Evet, işte böyle. Harika. Ha, çamurdan çıkıyoruz. Dostum, bu harika bir şey. İşte geliyor. Ha, tamam Mike.
O yüzden takipte kalın.
Evet.
Öncelikle mumbarların içini
Abla cidden.
Ne kadar güzel.
güzelce temizleyip onları ters çevirdim.
Bu harika. Evet, harika.
Ters çevirdikten sonra üzerine bolca meleh koydum ve güzelce yıkadım.
Bakayım şuraya. Harika. Evet, evet. Oo, fena batmıştı. Mükemmel çalıştı. Evet, evet.
Siz de mumbarı böyle yıkar mısınız?
Gerçekten harika, harika.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Her koşula uygun demiştim sana, öyle değil mi?
Bakar mısınız, mumbarlarım bembeyaz oldu.
Çok iyi bir alet. Beğendim çok kullanışlı bir alet.
Sonra içini hazırlamaya geçiyorum.
Teşekkür ederim Duncan. Bir şey değil. Çok uzun yoldan geldik. Şimdi bir köyü inceleyelim.
Şöyle arkadaşlar hemen devam edelim.
Konya'dan buralara kadar.
Ecene şurayı da patlatalım.
Bu asker köpeği bakıcısını kaybeder ve o zamandan beri Roblox diye bir oyun var.
Daha sonra da İskoç Canyons'un vahşi arazilerine geldi.
Bir
Evet. Ve önüne ne engel koyarsak koyalım yıktı geçti.
Yüklendi, şimdi oyuna girmeliyim.
Her bir özelliğini Bu arabaya bayılıyorum.
Karakterim neden bu kadar Roblox diye bir şey varmış ama hiçbir annem izin vermez.
Ne güzel bir araba. Burası biraz mola verip birkaç fincan çay içmek için Bir yer değil mi sence?
Neyse, diğer gruba gireyim. Bu oyun ise gruba
Çaydan bahsedeceğimden eminim.
Merak etme, arabada biraz var.
Hoş geldin.
Ne yazık ki B J kırkımıza veda etmek zorundayız.
İçinden tabii benim yüzüm çok çirkin. Ne yapacağım?
yirmi yedi bin beş yüz gibi makul bir fiyata ilan koydum.
Şeyden göstermesem olur mu? Olur, zaten zorunlu değil.
O fare düğmesine tıkladığımda bir risk aldım ve Land Cruiser B J kırkı binlerce kilometre öteden hiç görmeden satın aldım.
İlk ben başlıyorum. Ben Davin on yedi yaşındayım. Durdu.
Bu riski aldığım için gerçekten memnunum çünkü sadece harika bir araç ortaya çıkarmakla kalmadık. Aynı zamanda o harika test sürüşünden sonra resmen dünyayı fethedebilecek bir araç ortaya çıkardık.
Of, kavga çıkartmayın şimdi.
Bu çok iyi. Telefon çaldı. Ed adında arabayı almak konusunda çok ciddi olan bir adam var. O gelemiyor ama yerine Chloe adında genç bir kadını gönderdi. Bakalım bir anlaşma yapabilecek miyim göreceğiz.
Yakışıklıymışsın ya, onu diyecektim.
Chloe, araba nasıl? Beğenebildin mi?
Gerçekten çok beğendim.
Ed burada olmadığına göre sana bir bütçe vermiştir diye tahmin ediyorum. Bu doğru mu peki?
Evet, verdi.
yirmi yedi bin beş yüz.
Şöyle arkadaşlar.
Bu biraz üzdü.
yirmi yedi bin beş yüz değil.
Ece ben devam ediyorum da bir şey olmaz değil mi?
Ee, yirmi beşe kadar inebiliriz sanırım.
Ece ben devam ediyorum ha.
yirmi beş bin mi?
Durayım mı?
Bu araba için sana iki bin beş yüz pound indirim yapamam. yirmi yedi bine almaya ne dersin peki?
Ee, bir beş yüz pound daha ekle.
Yani
Yani yirmi beş bin beş yüz.
hala çok fark var değil mi?
Bence yaklaştık.
Hayır, yaklaşmadık. Çok uzağız. Bu araba o kadar güzel ki satmak istediğimden bile emin değilim.
Bu arada ismin neydi hiç söylemedin.
Alacak başkaları da çıkar. Sen buraya kadar geldiğin için sana yirmi altı bin beş yüz.
Ya da kimseyle böyle konuşmaya hakkın yok.
Bence gayet makul bir fiyat.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
yirmi altı bin lira.
Arkadaşlar bu kadar olsun. Hadi video yirmi dakikalık ilk videomuz. Yani Ece senin ne yaptığını göstereyim mi?
Tamam mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
O zaman ben de görürüm. Boş ver ya da gösterme. Arkadaşlar işte ben bunları yaptım. Buradan bunu getirdim. Buradan böyle bunu yaptım. Bunu yaptım. Bir de bunu yapıyorum. Burası sandık yeri. Ondan sonra şuraları bir yerlere evimi yaparım.
Satabilirsiniz.
Şuralara da ağaç koyuyorum arkadaşlar. Tamam.
Aldığınız sürece
Şuraları düzeltelim sonra.
ve umarım olursunuz. Bu tarz ikonik araçların dönüştürüldüğünü görmek istiyorsanız Dealer Dealers'ın bir sonraki bölümünde bize katılın. Ve
Şöyle arkadaşlar. Son demeyeyim de. De ikinci bölümde biter yapı kapışması. Yani biter demeyeyim de birazcık daha bitişine yaklaşırız.
Gruba istek at.
Hep yapı kapışmaları gelebilir arada. Ama hep demişim arada. Hadi video bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürük.